Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte imperatives yani emir cümlelerini işleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar, imperatives'te İngilizce cümlelerde emir yapısında biz simple present tense kullanırız ve sadece karşıdaki kişiye hitap ederiz. Hitap edilen kişi sen veya sizdir. İngilizce'de simple present tense'de özne söylenmediği zaman emir kipi oluşturulmuş olur. Cümlenin başına fiil yalın halde getirirsek eğer olumlu emir, cümlenin başına don't olumsuzluk eki ve arkasına fiil getirirsek de olumsuz emir cümlesi kurarız arkadaşlar. Bunların hepsinin örneklerini de bir sonraki slaytlarda göreceğiz. Gelin bakalım şimdi e, örneklerimize. Be quiet, sessiz ol. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Yardımcı fiilim yalın halde geldi. Be quiet, sessiz ol. Sen diyorum, öznem yok. Don't touch it, ona dokunma. Bakın bu da olumsuzun örneği. Ne yaptım? Don't'u başına getirdim. Daha sonra fiilin halini getirdim. Ona dokunma olarak cümlemi kurdum. Sit down, otur. Kim bu? Sen ve siz anlamında gene kullanıyorum arkadaşlar. Sit yalın haliyle kullandım. Ve gördüğünüz gibi olumlu cümlemi kurdum. Don't move. Don't kullandığım için, yani olumsuz artı fiil kullandığım için ne oldu arkadaşlar? Olumsuz cümle oldu. Wait for me. Beni bekle. Gene ne yaptım? Wait, e, fiilin yalın halini kullandım ve emir cümlemi kurdum arkadaşlar. Zaten dikkat edin, bakın bunların hepsi nedir arkadaşlar? Simple present tense'tedir. Hepsini görüyorsunuz. Help me. Bana yardım et. Help me. Gene ne kullandım? Olumlu cümlemi kullandım. Don't go. Gitme. Don't kullandım. Don't kullandığım için ve arkasından da go olarak fiilimi kullandığım için arkadaşlar ne oldu? Cümlem benim olumsuz oldu. Close the door. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat derken de ben ne yaptım arkadaşlar? Simple present tense kullandım. Öznem yok. Close the door derken olumlu emir cümlemi oluşturdum. Turn off the light. Işığı kapat. Işığı kapat derken yine ne yaptım arkadaşlar? Turn off'la yalın halinde fiilimi kullandım ve olumlu şekilde emir cümlemi kurmuş oldum. Hadi gelin devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer şahıslar için de emir yapısını biz izin vermek anlamına gelen let fiilinden yardım alarak oluşturuyoruz. Yani sen veya siz haricindeki diğer şahıslar için. Bunlarda da emir kipi oluştururken simple present tense'ten faydalanıyoruz arkadaşlar. Bakın buralarda yalnız e, kime karşı söylendiği belli ediliyor diğer şahısların. Şimdi göreceğiz. Sen ve sizdeki gibi değil. Let me go. Bakın burada me. Me'yi kullandık, gördünüz değil mi? Let me go. Diğerlerinde mesela diğer şahıslarımızda yoktu. Sen ve sizde yoktu. Let me go. Gideyim. Don't let me fall. Düşmeyeyim. Düşmeme izin verme olarak da çevirebiliriz. Let him ya her stay. Kalsın.
Don't let him, her leave. Gitmesine izin verme. Bakın burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Ya cümlenin başında olumlu da olsa olumsuz da olsa ben ne yapıyorum? Fiilimden sonra him, her, me kimi ifade ediyorsam eğer o şahısla ilgili olarak mutlaka bir e, göstergemi koyuyorum arkadaşlar. Let us play, oynayalım. Let us play. Bakın belli ediyoruz burada da. Oynayalım. Kimden bahsediyorum? Bizden bahsediyorum. Don't let us forget. Unutmayalım. Gene olumsuz cümlemi kurdum. Let us derken us'ı da mutlaka koydum. Let them come. Gelsinler. Kimler? Onlar gelsinler arkadaşlar. Onlar kullandığımız için de gördüğünüz gibi burada them'i de kullandık ve olumlu cümle yapımızı kurduk. Çünkü ne oldu arkadaşlar? Bakın simple present tense haliyle fiilin yalın halini kullandık. Don't let them stay. Kalmalarına izin verme. Burada ne yaptık? Olumsuz cümlemizi kurduk. Them'imizi kullandık arkadaşlar. Don't let dedik ve gördüğünüz gibi simple present tense ile devam ettik. Arkadaşlar emir kipinde soru formunu oluşturmak için de biz shall kelimesini kullanıyoruz. Shall, shall'li bir cümle kuracağız. Shall I open the window? Shall'den sonra her zaman özne gelir arkadaşlar. Özneden sonra ise fiilimizi kullanırız. Gelin şimdi cümlelerimize tek tek bakalım. Shall I open the window? Pencereyi açayım mı? Gördüğünüz gibi burada shall'i kullandık. Open nedir? Benim fiilimdir. Fiilimi de getirdim buraya ve cümlemi kurmuş oldum. Shall he help us? Bize yardım etsin mi? Bakın gördüğünüz gibi burada zaten shall'den sonra genelde ne yaptık? Fiillerimizin yalın hallerini kullandık ama mutlaka öznelerimizi de kullandık arkadaşlar. Shall we start now? Şimdi başlayalım mı? Shall we start now? Shall they join us? Bize katılsınlar mı? Bakın soru cümlelerimin hepsini emir kipinde olanları shall ile kullanıyorum. Shall I call her? Onu arayayım mı? Shall he wait for us? Bizi beklesin mi? Shall'i koydum. Shall'den sonra öznemi koydum. Öznem kim olacaksa arkadaşlar. I, you, he, we, they biliyorsunuz bunlar öznelerimiz. Daha sonra da fiilimin yalın halini koydum arkadaşlar. Shall we take a break? Bir ara verelim mi? Gene shall'im var. We kullandım öznem. Take a break derken de take benim fiilim. Shall they go home? Eve gitsinler mi? Bakın burada da ne yaptık arkadaşlar? Eve gitsinler mi derken de biz burada e, they'i kullandık özne olarak shall'den sonra. Burada da gördüğünüz gibi fiilimiz var arkadaşlar. Hadi gelin devam edelim. Emir kipinin olumsuz soru formunu oluşturmak içinse shall'den sonra not ekliyoruz arkadaşlar. Ama not ne zaman geliyor? Özneden sonra, yani shall artı özne sonra not.
Gene fiilimle cümleme devam ediyorum. Gelin bakalım nasılmış. Shall I not open the window? Pencereyi açmaya mı? Şimdi not bizim zaten olumsuzluğumuzu belirtiyor. Shall'i mutlaka emir kipinde soru cümlelerinde kullanıyoruz. Shall'den sonra mutlaka ben ne kullanıyorum arkadaşlar? Özne. I, you, we, they, you, she, it, he. Bunları kullanıyoruz. Shall I not open the window derken burada shall'e not ekleyerek olumsuz soru formunu oluşturdum. Shall he not help us? Bakın shall başa geldi. He öznemiz ve not'la olumsuz hale getirdim. Fiilimle devam ettim help'a ve help us olarak da cümlemi bitirdim arkadaşlar. Shall we not start now? Gördüğünüz gibi gene aynı formatımda shall we not start now? Şimdi başlamayalım mı? Shall they not join us? Bize katılmasınlar mı? Shall I not call her? Onu aramayayım mı? Shall he not wait for us? Bizi beklemesin mi? Shall we not take a break? Bir ara vermeyelim mi? Shall they not go home? Eve gelmesinler mi? Bakın gördüğünüz gibi bunların hepsinde shall en başa geldi, sonra öznem geldi, ardından not'ı kullandım ve fiilimin yalın haliyle devam ettim arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videom faydalı olmuştur. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.